Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine harika bir konuyla geldim sizlere. Peki bugün konumuz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Lavabo ihtiyacımız, <laughs> yani bağırsak durumumuz aslında. Her gün tuvalete çıkmalı mıyız? Çıkmıyorsak sorun mu? Bence lavabo ihtiyacı olsa da olmasa da her akşam ve her sabah lavaboya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. 3 dakika ile 5 dakika arası hatta beklememiz gerekebilir. Ama ben özellikle bu konuda şey diyorum danışanlarımıza. Yani evdeki tuvaletimiz eğer klozet ise klozet pozisyonu bağırsak için pek sağlıklı bir pozisyon değil. Çünkü bağırsak biraz da S hareketi yerine L gibi oluyor ve doğru boşaltımı yapamıyor maalesef. O yüzden hep ayağımız altında bir tabure ya da yükseltici bir kova koyarsak, yani ayaklarımızın üzerine basarsak, dizlerimiz şu pozisyonu alırsa bağırsaklarımız çok daha iyi boşaltım yapar. Çünkü bağırsaklarımızın doğru boşaltım yapabilmesi doğru emilimi etkiler. Doğru emilim sayesinde mutluluk, vücuttaki tüm mutluluk hormonlarının aslında %84'ü bağırsakta üretiliyor. O yüzden bağırsağımız mutluysa biz de eşittir mutlu olmuş oluyoruz arkadaşlar. Lavabo ihtiyacımızda çok fazla şuna karşılaşıyorum. Kişi iş yerinde lavabo, iş yerinin lavabosunu kullanmak istemediği için lavabo ihtiyacı olsa da gitmiyor. Bir yerden sonra artık çok fazla kabızlık başlıyor. Bu onda şişkinlik yapıyor, emilimi etkiliyor. Bağırsak sendromu dediğimiz o hani sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. O yüzden bağırsak hafızasını oturtmak amacıyla her sabah ve her akşam lavabo gitmenizi tavsiye ederim. Bir de diyetteyim diye çok yağsız beslenilebiliyor bazen. Hani hiçbir şey yiyip içmiyor mesela. Hiç yağ kullanmıyor. Çok fazla yağsız beslenmek de aslında bağırsağı biraz tembelleştiriyor. Onu yapmanızı tavsiye etmem. Bazen böyle isim vermiyor ama hadi vereyim bir tane. <laughs> Açlık otu gibi. Yani bazen böyle takviye bitkiler kullanılabiliyor. Ben fonksiyonel tıp diyetisyeniyim. Böyle bitkiler kullanmayı çok severim ama açlık otunu aşırı derece kullandığımız zaman bağırsakta tembelliğe sebep olabiliyor. Yani dışarıdan bir müdahale, bir boşaltım olduğu için devamlı bağırsak kendisine ait olan o solucan hareketini yapmayı bırakıyor. Bir yerden sonra hep dışarıdan müdahale istiyor. Devamlı o çay içmek istiyor vücut. İçince de hep ileri bir kısır döngüye sebep oluyor. O yüzden bağırsağı toparlamak, bağırsak hafızasını oturtmak, probiyotik kullanmak kesin arkadaşlar çok daha önemli bizler için.